Tam bana göre festivalde Başkent Millet Bahçesi'nde Büyükşehir Belediyesi standındayız. Koordinatörümüzden burayla ilgili bilgilendirme alacağız. Enes Bey, e, çok geniş bir standınız var.
Evet.
E, burayla,
Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne yakışır, yakışır şekilde büyük bir standımız var.
burayla ilgili bizi biraz bilgilendirir misiniz?
Tabii e, standımızda şöyle birçok farklı projelerimizin projelerimizin aynı anda gösterildiği bir stand. Hem gençlerin ilgisini çekmek hem de projelerimizin tanıtımını yapmak. Bundan yaklaşık iki üç ay önce zaten tekrar bir projemiz Ankara'da gene ATO'da düzenlenen e, bir etkinlikte gene ödül almıştı. Gençlik Kulübü mobil uygulamamız. Bu sene de tekrar iki üç ay sonrakinde tekrar e, Tam Bana Göre Festivali'nde Bursa Mahalle Gönüllüleri projemiz gene Cumhurbaşkanımızın elinden ödül aldı. Gençlerimizin ilgisini çeksin diye bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Gençliği önemsiyoruz. Başkanımız Ali Nur Aktaş gençlikle alakalı birçok projeler, e, sporsal etkinliklerde çok büyük yatırımları var, çok büyük hizmetleri var. Biz de bunları gençliğe anlatıp e, gençliğe bunlarla paylaşmak istiyoruz. Amacımız bu.
E, peki bu, şuradan başlayalım.
Tabii.
Bura nasıl bir sistem?
Şimdi bu sistem tamamen burada önümüzde gördüğünüz bisikletlerimiz sizin bedensel performansınıza göre alttan elektrikli araçlarımız var. Araçlarımız da TOGG'dur. Yeni üretim. Ee, bizim Bursa'mızda biliyorsunuz üretilecek inşallah. Şu anda fabrikası kuruluyor Gemlik'te. Ee, performansınıza göre hız kazanıyor. Ee, ve bir dakikanın sonunda kimin performansı hızı yüksekse o araç birinci oluyor. Ona göre gençlerimizi ödüllendiriyoruz biz de.
Yani ne kadar sağlıklıysan burada çıkıyor.
Aynen öyle. Gençlik ve spor diyoruz ya. E, sağlıklı beden, e, iyi bir performans olan burada da kendini göstermiş oluyor.
Diğer standlarımıza geçelim.
Bunlar bir Bursa'mızın e, sembol silüetleri. Irgandı Köprümüz bizim. Dünyada üç tane vardır. Bir tanesi de Bursa'da. Üzeri çarşılı köprüdür. Onun silüetini de koyduk. Bunlar normalde yarış şeyimizin üzerinde gençlerin ilgisini çeksin diye koyuyoruz. Böyle soruyorlar, bilgilendiriyoruz onları. Burada meşhur Uludağ'ımız zaten.
Zaten yaşamından ölümüne kadar tek su içmeyen canlı budur. Sadece dut yaprağıyla beslenir. Biz burada, daha doğrusu biz Bursa'da da anaokulundan tutun liselere, üniversitelere kadar aynı tanıtımı yapıyoruz bu şekilde. Yani geçmişimizi bilmezsek geleceğimizde sahip çıkamayız. O adı altında biz bunu yaptık. Aşağı yukarı tabii yirmi dört günlük bir beslenme süreci olur. Kısa anlatıyorum. Bir buçuk saatte, yani aşağı yukarı otuz altı saatte hiç durmadan sonsuzluk işareti yaparak kozasını örer böcek. Şu an zaten böceğimiz içindedir. Şurada gördüğünüz gibi bakın. Kozasını ördükten sonra normal beslenirken tırtıldır. Kozasını ördükten sonra şu şekilde kupa evresine geçer. Daha sonra tabii kozasını örer. Biz de tabii oradaki üstündeki o serisin maddesi çözülmesi için sıcak suya atarız. Sıcak suya attıktan sonra kamçıbaşı süpürgemiz vardı. Eski sazlı süpürgeler gibi düşünün. Üstünü vurdurmak suretiyle şu şekilde. Hepsinin üstüne vurdurturuz kozalarımızın. Şu şekilde.
Her bir kozadan bir uç çıkar şu şekilde. Daha sonra tabii İpek böceğinin zaten hiçbir şey atılmaz. Bu yaptığım parça da burası da atılmaz. Bunlar kamçı başı ipeği olur. Yani ikinci sınıf ipek. Düzgün gelinceye kadar bu şekilde sararım. Düzgün gelmeye başladıktan sonra ucunu kopartırım bu şekilde. Daha sonra bir gözden geçirtiriz. Tabii birkaç tane kozayı birleştirdiğim için burada ters bir büküm yapmamız gerekir şu şekilde. Daha sonra çevirmeyin abisi. Düzgün dağılması için de buradaki bir yere geçiririz şu şekilde. Bir, bir saniye abisi çarpmasın. Bakın elinizi uzatabilirsiniz isterseniz şöyle. Bakın elinizin arasından geçen ipek. Bir kozadan aşağı yukarı bin iki yüz metre uzunluğunda ip çıkar.
Aa.
Bu dünyanın zaten en doğal elyafıdır ve aynı kalınlıktaki çelikten yedi kat daha mukavemetlidir bu.
Ve şu anda hiçbir hiçbir şekilde e, bir şey, azıcık bir gıdıklama hissediyorum sana.
Tabii ki. Aynen öyle. Bakın şöyle daha belirgin olur sizin için bakın. Bak makara gibi hepsinden bir uç gelir aşağı yukarı. Ve bundan şu an absorbe olmuş ameliyat ipliklerinden tutun eski Osmanlı zamanında askerlerimiz işlerini giyermiş. Bunların çünkü mukavemet çok fazla.
Peki bir zararı var mı?
Hiçbir zarar yok. İnsan D N A'sına hatta en yakın budur yani. Kalıcı dikişlerde bile ipek kullanılır şu an için. Hatta Büyükşehir Belediye'miz olarak zaten biz aşağı yukarı şöyle söyleyeyim bakın. Şurada gördüğünüz halıdan tutun. Biz bunu iki bin on beşte başladık Büyükşehir Belediye Başkanımızın adıyla. Daha sonra şu an mesela aşağı yukarı altı yüze yakın böyle halı kurslarımız var. Aşağı yukarı dört yüz beş yüz öğrenciye yakında kumaş kursu verdik. Bu mesela yetmiş yaşındaki teyzemizin yanına, hani bu unutulmaya yüz tutmuştu çünkü. yetmiş yaşındaki teyzemizin yanına otuz yaşında yirmi yaşında kızlarımızı, kadınlarımızı oturtturduk. Onlara da bu işi öğrettik. Şu an biz mesela burada gördüğünüz bütün ürünler Büyükşehir'in emeğiyle yapılıyor. Belediye başkanımızın destekleriyle şu şekilde. Bu onluk bir halı. Bunlarda mesela santimetrede on tane ilmek vardır. Metrekarede bir milyon tane ilmeği olur bunların. Ve biz yirmilik halıya kadar çıkıyoruz. Onlar dört milyon ilmeği var. Aşağı yukarı mesela bunun satış fiyatı aşağı yukarı yirmi iki bin lira civarı. Tabii ki el işidir bu. Bu ilk hani İskitlerdeki ikili düğüm sistemi yok mu Türklere ait? Bu ilk o yapılan işte.
Şimdi
Normalde arkada ve öndeki desenleri aynıdır bunlarda.
şimdi bunun fiyatı ne kadar dediniz?
Aşağı yukarı bu altı bin lira civarı. Ama bu halı beş ay sürüyor, öyle düşünün.
Yani ben şu anda e, bir asgari ücretlinin iki aylık maaşını mı tutuyorum?
Tabii. Aynen öyle. Ama bunu siz tabii beş ay.
Ama altı ay.
Siz öyle düşünün. Yani bin liraya geliyor bunu dokuyan kişi için, öyle düşünün.
Aslında emeğinin karşılığını alamıyor.
Tabii. Bak şuradan her bir kare bir düğümdür.
Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Göz gözlükler e, yaptığınız iş yüzünden mi?
Artık yaş gittiğinden diyeyim.
Bittiğinde nasıl desen olacak?
Emek.
Bittiğinde bu olacak.
Bittiğindeki desen bu olacak. Ee, ne kadar sürüyor bunun e, bu hali bulması?
İyi bir dokuyan için altı yedi ayda biter.
Peki e, bunu, bu sanatı anneden ya da e, büyüklerinizden mi öğrendiniz?
Ben bunu bir teyzeden öğrendim. Köyümüze geldi. Orada öğrendim.
Siz de yetiştiriyor musunuz insanları?
Yetiştiriyoruz. Yetiş
Şimdiye kadar kaç tane e, stajyer, kaç tane böyle çırak yetiştirdiniz?
Kurslarımız var. Kurs açılıyordu. Kurslarda yetiştiriyor.
Dakikada kaç tane imlek atıyorsunuz?
Hiç saymadım ama elin hızlısına göre hiç saymadım.
Allah kolaylıklar versin.
Sağ olun, teşekkürler.
Bursa'da kütüphanelerimizden kitap okumak isteyen gençlerimiz kitaplarını alıyorlar ve bu kitaplar okunduğu zaman araçlarda, otobüslerde normalde bu kart olarak, yani bilet olarak geçiyor. Ve böylece okumayı teşvik ediyoruz. Bunu burada şöyle bir yapboz olarak uyguladık. Bursa'mızın e, Tophane'de bulunan saatinin bir şeyi var, yapbozu var. İki dakika içerisinde bu yapbozu yapıyorsunuz. Kapımız açılıyor. İçeri giriyoruz. Kitabımızı alıp tekrar okutup çıkıyoruz.
Peki bunun e, bir sayısını aldınız mı? İşte şu kadar kişi bunu yaptı.
Yani şeyde fuar alanında geldiğimizden itibaren bin beş yüz tane dağıtımını yaptık kitabın. Çok yoğun bir ilgi var. Devamlı kitap getiriyoruz. Ee, çok ilgi gördü.
Peki e, çok iyi bir etkinlik, çok iyi bir stand. Hatta geniş açılı bir stand.
Eyvallah.
Her türlü, her her yönüyle öyle söyleyebilirim. E, ama bana göre en güzel e, etkinliği, en güzel şey kitap.
Aynen. Zaten o yüzden çok fazla ilgi gördü. Ee, bizi de sevindirdi bu. Okumaya böyle e, teşvikli, heyecanlı gençlerin olması tabii ki bizi sevindiriyor.
Peki Bursa'da e, şu andaki bu uygulamanız ne kadar e, bir işlev, ne kadar bir e, hoşluk, ne kadar bir şey?
Yoğun ilgi görüyor. Kütüphanelerimiz zaten dolu. Bursa'da okuma oranı yüksek. Ee, bu biraz daha teşvik etti zaten. O yüzden
Hatta şu anda arkadaş, şu anda arkadaş yapıyor. E, arkadaşımıza izleyelim bakalım. Merhaba.
Merhaba abi.
Nasıl gidiyor?
Çok kolay.
Sana kolay mı geliyor?
Bana kolay geliyor abi.
Bana çok zor geliyor görünüyor ama.
Valla bana da çok zor gibi geliyor ama.
Kolay mı zor mu, karar ver.
Ha bu mu hemen?
Ya yardım da alıyorsun sağdan soldan.
Sağdan soldan yardım alamazsan bu işler olmaz ki abi.
Peki e, merhabalar, kolay gelsin.
Merhaba, buyurun.
Şimdi e, burada sürekli böyle gençler geliyor.
Evet.
Gençler geliyor. Hiç böyle e, yaşları biraz daha büyük, orta yaşlı insanlar geldi yaptı mı?
Evet, evet. Yani her yaştan, küçükten büyüğe her türlü vatandaşımız geldi. Elimizden gelen iki tane ipucu hakkımız var. Onlara yardım ettik. Gerçekten hem küçük çocuklar olsun hem büyük vatandaşlarımız olsun. Hepsi yaptı ve güzelce kitaplarını kazandılar.
Peki e, sıkıldım, yapamıyorum diyen oldu mu?
Yapamıyorum diyenler oldu, cayanlar oldu ama gene ikna ettik, devam ettirdik. Yeter ki okusunlar yani, yeter ki okunabilsin. Vermek için elimizden geleni yaptık ve yeterince dağıttık zaten. iki bin küsüre yakın kitap dağıttık burada. İnşallah güzelce bilgilenirler, güzelce tamamlarlar kitaplarını.
Evet, arkadaş bitirdi şu anda ve geçti oradan, kitabını alacak. Hadi bakalım. Aldı, girdi, kitabını aldı ve çıktı.
Evet, bunun şehrimizdeki asıl amacı zaten kütüphanede öğrencilerimiz için kitap alıp bizim gişelerimizde, toplu taşıma gişelerimizde okutup bunu bilete dönüştürüyor. Hem burada öğrenci iki şeye teşvik ediyor, toplu taşımayı ücretsiz yapıyor, hediye bilet veriyor ve kitap okumaya da teşvik ettiği için güzel bir proje yani.
Şimdi üze, buradaki bütün ekip arkadaşlarının üzerinde yeşil bir yelek var. Bursa Büyükşehir Belediyesi yazıyor ve bu nedir?
Bursa Mahalle Gönüllülerimiz.
Bunun bir, bir özelliği var mı?
Tabii. Ee, beş Aralık iki bin yirmi tarihinde e, Bursa'mızda benim de şehrime faydam olsun diyen bütün gençlerimizi e, yediden yetmişe Bursa Mahalle Gönüllüleri çatısı altında topladık. Bursa Büyükşehir Belediye'mize bağlı bir kuruluş bu. E, tamamen gönüllülük esaslı farkındalık etkinlikleri ve eğitimleri yapılıyor. Bu festivalde de, tam bana göre festivalde de ödül aldığımız Bursa Büyükşehir Belediye'miz ödül aldığı Bursa Mahalle Gönüllüleri platformudur. Ee, şu anda iki binin üzerinde bir sayımız var. Ne türlü etkinlikler yapıyorlar? altmış beş yaş üstü vatandaşlara hürmet ziyaretleri gerçekleştiriyoruz. Onlara hediyelerimizi götürüyoruz. Aynı zamanda onların dertleri, sıkıntıları neyse dönüşlerini alıyoruz. Ee, belediyemizin de katkılarıyla, e, bunların çözümüyle ilgili, e, gelişmelere katkı sağlıyoruz. Hayvanları besliyoruz, yetim çocuklara gidiyoruz. Çevre kuraklık, çevre temizliği, kuraklıkla ilgili farkındalık etkinlikleri, eğitimleri yapıyoruz. Bunun gibi birçok faaliyetimiz var. Ee, anlatmakla bitmez diyelim biz buna. Ee, bu konuda Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Alinur Aktaş özellikle desteklerini esirgemiyor. Ee, gönüllü ailemize herkesi davet ediyoruz. Bursa'da ikamet eden bütün kardeşlerimizi, abilerimizi şehrimize faydalı olmak adına, e, onları da davet edip, e, şehrimizde bir iyilik hareketi başlattık. Ailemiz giderek büyüyor. E, diğer şehirlerimizin de örnek almasını, e, öneriyorum. Onlar da kendi şehirlerinde böyle faaliyetler yapabilir. Teşekkürler ediyorum.
Şimdi e, ben şunu gururla söyleyebilirim. Ben bir Artvinliyim.
Buyurun.
Biliyorum ki Bursa'ya da Burtvin derler.
Evet, doğrudur.
E, bunun nedeni de e, Artvinli sayısının çok olduğundan dolayı. Ben buradan tüm hemşerilerime, tüm <laughs> akrabalarıma, e, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne gönüllü olmanızı rica ediyorum. Bunu diğer bütün belediyelere de lütfen örnek olsun istiyorum. Ben e, size başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Ee, sizleri de Bursa'ya bekliyoruz. Bursa'da misafir etmek isteriz. Orada projelerimizi uygulayarak göstermek isteriz. Ee, teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Teşekkür ederiz. Şimdi yan tarafa geçiyoruz. Nedir GADEM?
Ben biraz bahsedeyim. Klinik psikoloğum ben bu arada. Bursa Büyükşehir Belediyesi Sağlık İşleri Daire Başkanlığı Gençlik Aile Destek Merkezi olarak buradayız. Nedir peki GADEM? GADEM alkol ve madde bağımlıları ile beraber birebir çalışıyoruz. Ee, psikolojik destek veriyoruz, aileleriyle çalışıyoruz. Burada da bir projemizden bahsetmek istedik. Sanal gerçeklik terapisi. Bu yeni kullanılan bir terapi ekolü. İlk defa biz Türkiye'de uyguluyoruz Bursa Büyükşehir Belediyesi olarak. Çünkü bağımlılık zorlu bir süreç, tedavi süreçleri de oldukça zorlu ve yeni bir ekol tanımak da, e, kullanmak da oldukça iyi bir süreç. E, bu şekilde e, burada bunu tanıtıyoruz ama birimimizde Bursa'da çok daha farklı işler de yapıyoruz aslında. Bağımlıları e, takip ediyoruz, nasıllar. E, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanımız Ali Nur Aktaş'la yemek veriyoruz temiz kalan danışanlarımıza. E, bu şekilde hizmetlerimiz devam ediyor.
Bu ismin anlamı nedir?
Gençlik ve Aile Destek Merkezi olarak. Aslında şöyle çok güzel bir konuya değindiniz. Ee, biz birimimize gelenleri etiketlenmesini istemiyoruz. Çünkü şöyle düşünebilir vatandaş, işte buradaki kişiler bağımlı gibilerinden diye, ama biz Gençlik ve Aile Destek Merkezi diyoruz ki aslında hani etiketlenmesin, olmasın diye. Ee, Amateme yönlendiriyoruz psikiyatri süreçlerinde, hastalıklarında ücretsiz ulaşım desteği sağlıyor belediyemiz. Temiz kalan danışanlarımıza arınmış, maddeden ve alkolden arınmış kişileri gezilere yönlendiriyoruz. Yani şöyle demiyoruz, yani biz e, bir destek sağladık, tamam bizim işimiz bu kadar demiyoruz. Ailelerle görüşüyoruz, gezilere katılmalarını sağlıyoruz. Bu şekilde hizmetlerimiz.
Güzel şeylerle güzel şeylere yönlendirme yapıyorsunuz. Teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin standına devam ediyoruz. Bir uygulama dikkatimizi çekti. Bununla ilgili de nedir ne değildir bilgilendirme alacağız.
Evet efendim, öncelikle hoş geldiniz. Ee, Bursa Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanlığı Organizasyon Sorumlusu ben Deniz Ömercan Yurteri. Ee, burada aslında e, standımızın gözdesi olabilecek bir uygulamadan bahsedeceğim size. Türkiye'de ilk defa bir belediye bütün belediyelere örnek olacak bir gençlik kulübüne özel e, bir uygulama geliştirdi. Mobil uygulama. Artık Z kuşağı denilen, tabir edilen bu kuşağın e, hepimiz biliyoruz ki teknolojiyle çok haşır neşir olduğunu ve bu noktada da bizler e, bir e, sosyal medya uygulaması gibi gençlerin sadece Bursa'da kullanabilecekleri bir uygulama geliştirdik. E, aslında mottomuz şuydu, hemen önümde yazıyor. Hayat Bursa'da gençlere güzel diye çıktık. Neden gençlere güzel dedik? Farklı ayrıcalıklarımız var burada. Bursa'da ikamet şartı arayarak on beş yirmi dokuz yaş arası e, Bursa'da yaşayan gençlerimize e, üye olabilecekleri geliştirdiğimiz uygulamada e, çeşitli etkinliklerimiz yer alıyor. Gençlik ve spor anlamlarında hemen ana sayfamızda bunları görüyorsunuz. Yine gençlerin şehrim için bir fikrim var denilen e, şehir için fikirlerinin olduğu, bunları yazabildiği bir portal yer alıyor.
Bunun haricinde çeşitli bizim fırsatlarımız var aslında. Bursa'da birçok firmanın, e, özel sektörün, kamu sektörünün gençlere farklı çeşitli ilgi, indirimleri var. Gıda sektöründen giyime, e, spor sektöründen sağlık sektörüne birçok alanda gençlere yönelik e, sembolik işte yüzde beş, yüzde on, yüzde yirmi, yüzde elliye varan indirimler var. Onun haricinde yine Gençlik Spor Daire Başkanlığı olarak yapmış olduğumuz gençlik kamplarımızın online kayıtlarını buradan alıyoruz. Üniversite öğrencilerimiz geliyor bize şehir dışından. Ee, Bursa Teknik Üniversitesi ve Uludağ Üniversitesi öğrencisi var. seksen iki bin öğrenciden bahsediyorum. Ve <clears throat> Ali Nur Başkanımızın özellikle e, bu üniversiteli öğrencilerimize e, başlatmış olduğu Gençlik Bursa'da Yollarda projemiz var bizim. Haftanın bir günü biz Bursa, bir günü de İznik ilçe gezisi yapıyoruz. Sadece üniversite öğrencilerine özel şehri tanıtıyoruz, kültürünü tanıtıyoruz, tarihini tanıtıyoruz. Bursa adeta başkanımızın da dediği gibi bir açık hava müzesi. Bu noktada turizmden alması gereken payı e, alma noktasında da gençlerimize bunu ifade ediyoruz. Yapılan etkinliklerde e, ya da alınan indirimlerde bizim burada kullanıcı kimliğimiz kısmı var. Kare kodunu okutuyor öğrenci ya da genç. E, kare kodunu okutarak gerek indiriminden gerek başvurusundan yararlanabiliyor. Şuna çok dikkat çekeceğim. Mart ayında başladı proje. Çok kısa bir zaman içerisinde elli beş binin üzerinde aktif kullanıcısı var ve her geçen gün sayısı artarak devam ediyor. Gençler Bursa'da Bursa Büyükşehir Gençlik Kulübü mobil uygulamasında diyoruz artık. O yüzden hemen arkamı göstermek istiyorum, kusura bakmazsanız. Bursa'daki Gençler Gençlik Kulübü'nde sen neredesin diyor. Bütün arkadaşlarımızı Bursa Büyükşehir Gençlik Kulübü mobil uygulamamıza bekliyoruz.
Ee, şimdi şöyle, keşke genç olsaydım da Bursa'ya gelseydim diyesim geldi. Teşekkür ederim bu kadar uygulamadan dolayı. Tekrar başkanımıza teşekkür ediyoruz. Sizin de, siz de bizim selamımızı ulaşın.
Biz de teşekkür ederiz bu imkanı tanıdığınız için bizlere, vatandaşlarımıza ulaşma noktasında. Bütün gençleri Bursa'ya bekliyoruz. Hayat Bursa'da gençlere güzel deve, demeye devam ediyoruz. Bizi takipte kalın diyoruz.